Selamlar herkese. Uzun süredir beklediğiniz hediye gönderme sistemi 10.8 yaması ile birlikte Valorant'a ekleniyor. Şu anlık limitli bir sistem gibi gözüküyor aslında. Sadece koleksiyonları aslında hediye edebiliyoruz arkadaşlarımıza ya da koleksiyonların içerisindeki içerik işte kartlarıdır, sprey'dir, silahlarıdır, bıçakları tarzında bunları hediye edebiliyoruz ama ilerleyen zamanlarda bunun da genişleyeceğini söylüyor bize Valorant. Burada videoyu bir anlık durdurmak gerekiyor. Yeni gelen bilgiler de mağazanıza günlük değişen rotasyon içerisinde gelen içerikleri de arkadaşlarınıza gönderebileceğiniz yönünde. Yani şöyle örnek vereyim. İki tane hesabınız var diyelim. Bir tane kaplamayı diğer hesabınız için bekliyorsunuz. Eğer sistemi doğru anladıysam ve bu şekilde açıklanmışsa diğer hesabınızdaki günlük rotasyon oraya gelirse eğer başka hesaba gönderebiliyorsunuz satın alma şeklinde. 10.8 yaması ile birlikte bu aktif oluyor. Yani yarın gelecek yama ile birlikte. Şimdi nasıl hediye gönderilir? Bu da açıklanmış durumda. Sıra sıra sizlere aktarayım. Birinci aşamamız mağazaya girmek. İkinci aşama seçkin paket veya ögenin detay sayfasını açmamız gerekiyor. Yani vitrindeki sayfayı açmamız gerekiyor. Üçüncü aşamamız ise sağ alt köşedeki hediye et butonuna tıklamamız gerekiyor. Dördüncü aşama ise alıcıyı seçeceğiz burada. Kime göndermek istiyorsak ve bazı kısıtlamalar varmış burada. Beşinci aşama ise tüm paketi ya da tekil ögeleri seçerek hediyeyi gönderebiliyormuşuz. Altıncı aşama tabii ki de hediyeniz gönderdiğiniz kişiye teslim ediliyor. Şu anlık bu arada bu sadece bölgeler özelinde geçerli. Yani Türkiye ve Avrupa beraber olduğu için Avrupa bölgesindeki hediyeler birbirlerine Avrupa sunucusuna gönderilebilecek. Amerika sunucusu kendi olduğu için Amerika sunucusundan insanlar kendilerine hediye gönderebilecek ve APAC sunucusundan insanlar kendilerine bu şekilde hediye gönderebilecek ve 10.8 yaması ile birlikte bunun oyuna eklendiğini sizlere söyleyebilirim. Yani ne demiştim sizlere? Bundan 6 ay önce kendinizde olan kaplamayı ya da herhangi bir kaplamayı hediye etmek gelmeyecek. Sadece vitrinde olan şeyler hediye edilecek tarzında. İnanmayanlar yarınki güncelleme ile birlikte vitrine bakıp doğruluğunu yeniden test edebilir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.